Münafıkların dostu müminler değil, inkar edenlerdir.
Allah, onlar müminleri bırakıp kafirleri dostlar, veliler edindiler ayetiyle münafık karakteri hakkında çok önemli bir bilgi vermektedir. Bu insanlar Müslümanlar arasında yaşadıkları, onlardan hayatlarının her aşamasında sürekli sevgi, saygı, iyilik ve merhamet gördükleri, korunup kullandıkları halde yine de müminleri gerçek dostlar olarak görmezler. Büyük bir ahlaksızlıkla Müslümanlara karşı sürekli kendilerince açık arayan, suçlayan, memnuniyetsiz, nankör ve şikayetçi bir tavır içerisindedirler. Olaylar karşısındaki tepkilerinden, tavırlarından, konuşmalarından, nelerden mutlu olduklarından, neleri beğendiklerinden, dünyadaki en yakın dostlarının Müslümanlar olmadığı açıkça anlaşılır.
Her halleri esrarengiz ve gizemlidir. Abartılı ama samimi olmayan yakınlıkları ise daha da şüphe vericidir. En güvendiği insanlar iman edenler olması gerektiği halde hayatlarındaki hemen hemen her şeyi onlardan gizlerler. Birçok bilgiyi güvenip Müslümanlarla paylaşmazken sırdaş edindikleri bu yabancı insanlara vermekte hiçbir sakınca görmezler. Müslümanlara karşı tavırları böyleyken iman etmeyen, Allah sevgisi olmayan, İslam'ın menfaatlerini düşünmeyen, hatta Müslümanlara karşı düşmanlık besleyen kimseleri ise kendilerine daha yakın bulur ve kolaylıkla sırdaş edinirler. Saatlerce ve hiç sıkılmaksızın bu insanlarla boş sohbet etmek, derin dostluklar kurmak, onlar arasında yer edinip itibar kazanmaya çalışmak münafık karakterli insanlara çekici gelir. Hatta bu kimselerle olan diyaloglarında kimi zaman Kur'an, iman ya da Müslümanlar aleyhinde konuşmalar ya da değerlendirmeler yapmakta münafıklara şeytani bir heyecan verir.
Allah ayetlerde münafıkların bu ahlaksızlığını şöyle haber verir. Kovulmuş şeytandan Rabbime sığınırım. İman edenlerle karşılaştıkları zaman iman ettik derler. Şeytanlarıyla baş başa kaldıklarındaysa derler ki, şüphesiz sizinle beraberiz. Biz onlarla yalnızca alay ediyoruz. Asıl Allah onlarla alay eder ve taşkınlıkları içinde şaşkınca dolaşmalarına belli bir süre tanır.
İşte münafıklar iman edenlerle birlikteyken bile gizli gizli, sinsi sinsi yöntemlerle bu insanlarla bağlantı kurar. Onlarla vakit geçirmenin yollarını ararlar. Müslümanlar kendilerine dünyanın hiçbir yerinde rastlayamayacakları kadar güzel bir ahlakla yaklaştıkları halde onlar inkar edenlerin dostluğunu şeytani bir şekilde daha cazip bulurlar. Ve bu insanların gözlerine girebilmek, aralarında bir yer edinip itibar kazanabilmek için de yine Müslümanların sağladığı imkanları kullanırlar. Müslümanların yanında bilgi, kültür, insani tavır, kalite, nezaket, temizlik öğrenmiş olan münafıklar sanki tüm bunlar kendi meziyetleriymiş, Müslümanların imkanları kendi imkanıymış gibi davranırlar.
Allah bir Kur'an ayetinde münafıkların bu karaktersizliğini Müslümanlara şöyle haber vermiştir.
Kovulmuş şeytandan Rabbime sığınırım. Ey Peygamber! Kalpleri inanmadığı halde ağızlarıyla inandık diyenlerle Yahudilerden küfür içinde çaba harcayanlar seni üzmesin. Onlar yalana kulak tutanlar, sana gelmeyen diğer topluluk adına kulak tutanlar, haber toplayanlardır.
Ayette münafık karakterli insanlar ağızlarıyla inandık diyen ama gerçekte kalplerinde böyle bir inanç olmayan kimseler olarak tanıtılmıştır. Ayrıca bunların Müslümanlardan olmayan insanlara anlatabilmek için Müslümanlar arasında gizlice bilgi ve haber toplayan kimseler oldukları da haber verilmiştir. Münafıklar bu haberleri Müslümanların aleyhinde hareket eden insanlara ulaştırdıklarında verdikleri bilgiler sayesinde onların dostluklarını ve güvenlerini kazanacaklarını umarlar.
Bu yolla kendilerine hayranlık oluşacağını ve böylece küfür arasında iyi bir yer edinebileceklerini sanırlar. Bu akılsızca bir hayaldir. İman üzerine kurulmayan çıkar birlikteliklerine dayalı ilişkiler aldatıcı ve geçicidir. Münafıklar da bunu bildiklerinden sürekli kendilerine yönelik sahte ilgiyi ayakta tutabilmenin yollarını aramaktadırlar. Sürekli Müslümanlarla ilgili yeni bilgilere ulaşabilmeye ve bunları gerçek dostları olan inkar edenlere aktarabilmeye çalışırlar.
Şu çok açık bir gerçektir ki kalbinde gerçek imanı, gerçek Allah sevgisini yaşayan bir insan, imandan uzak insanlarla dostluktan, onlarla saatlerce boş sohbetler etmekten asla samimi bir zevk alamaz. Müslümanlara zarar verebilecek bir şey yapması ise asla mümkün olamaz. Aksine iman eden bir insan Allah'ın anılmadığı, boş konuşmaların yapıldığı, İslam aleyhinde, Müslümanlar aleyhinde sohbetlerin edildiği bir ortamda olmayı asla kabul etmez. Müslümanların güvenliğini, rahatlığını, konforunu sağlamak için de fedakarane bir çaba içinde olur. Dolayısıyla münafık karakterli insanların imandan uzak kimselerle duydukları bu ilgi, hayranlık ve bağlılık onların güvenilmez ve ikiyüzlü kişiliklerinin anlaşılmasında çok önemli bir delil oluşturur.